Selam dostlar, ben Ömer. Yepyeni bir GTA haftalık güncellemesiyle karşınızdayım. İlk önce söyleyeceğim şey arkadaşlar, Deadline geri geldi arkadaşlar. Deadline ne? Bu bir tane motor vardı arkadaşlar, onu göstereyim size. Motorla yarış yaptığımız bir seri arkadaşlar ve arkasından ışık çıkıyor, böyle bir ışık hüzmesi gibi bir şey. Ona çarparsan patlıyorsun arkadaşlar. Bu mod geri geldi. Çarpı 2 GTA Cash ve RP'ye gelirsek de arkadaşlar, FIB Priority File, The Black Box File'ı yaparsak çarpı 2 GTA Cash ve RP veriyor. Ayrıca Mobile Operations görevleri de çarpı 2 veriyor. Terrorbyte Client Jobs çarpı 2 veriyor. Fooligan Jobs. Bu Fooligan Jobs ne arkadaşlar? Bu Acid Lab'a aldığımız eleman var ya, Dex. Bunu arıyorsunuz. Buradan Request Work var. Bu görevler çarpı 2 veriyor arkadaşlar aynı şekilde. Ve Deadline, yani geri dönen mod çarpı 2 aynı şekilde. Bu haftada en sevdiğim güncelleme şu oldu arkadaşlar. Acid Lab'a güzel bir destek geldi bu hafta. Eğer ki Resupply Mission yapacaksanız, diyelim ki paranız yok ya da ne bileyim para harcamak istemiyorsunuz. Resupply Mission yaparsanız çarpı 2 supply alıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca de Production Speed'imiz çarpı 2 bilginize. Bu hafta bence güzel, bana göre güzel güzel para kazandıracak diye düşünüyorum. Haftalık challenge'ımızda arkadaşlar 3 adet Terrorbyte Client Jobs yapacağız. Yani bu çarpı 2'de olan var ya, onu yapacağız yani arkadaşlar. Hem oradan çarpı 2 cash kazanacağız, hem de buradan 100.000 dolar kazanacağız. Aynı zamanda FIB Priority File söylemiştik arkadaşlar. Ama bir daha bir değinelim. Buradan göstereyim. Aynı şekilde bundan da çarpı 2 alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 620 bin veriyor arkadaşlar şu anda yaparsanız. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Gelelim indirimlere arkadaşlar. İndirimlerde en iyi olay arkadaşlar Terrorbyte'ın indirimde olması. Terrorbyte %30 indirimde arkadaşlar ve upgrade ve modifikasyonları da %30 indirimde. Almanızı, modifiye etmenizi tavsiye ediyorum. Mesela gördüğünüz gibi Drone Station falan, bunları takmak istersen bende bunlar yoktu. Daha ucuza takabiliyorum şu anda. Ayrıca Mobile Operations Center da indirimde arkadaşlar. Bu da %30 indirimde. Buradan mesela bir şeyler değiştirecekseniz, bir de ekleyecekseniz bunları da aynı şekilde indirimli şekilde yapıyorsunuz ve upgrade'lerini de aynı şekilde indirimde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Acid Lab'ın kurulum fiyatı yanlış bilmiyorsam %30 indirimde arkadaşlar. 750 bin yerine %30 daha ucuz bir fiyata yapacaksınız. Överflöd Zeno %30 indirimde. Yaklaşık 3 milyona yakın bir fiyatı var. Şu anda yaklaşık 2 milyona bu arabayı alabilirsiniz. Pfister Growler indirimde arkadaşlar. Bu da 1 milyon 600 binden 1 milyon 100 bine düşmüş. Trade price'ı da 1 milyon 200'den 850'ye düşüyor arkadaşlar. Bunu da tavsiye edebilirim. Ayrıca bunu da LS Car Meet ile açıyorsunuz bilginize. Orada seviye kasmanız gerekiyor. Bir de Pfister Comet S2 Cabrio var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde indirimde. 1 milyon 800 bin yerine 1 milyon 257 bine alabiliyorsunuz aracı. Ayrıca buna Missile Lock-On Jammer takabiliyorsunuz. Diğer aracımız Sandra Super Auto'su arkadaşlar. Declasse Tulip M100 var arkadaşlar. Bu 1 milyon 658 binden 1 milyon 160 bine düşmüş. Bir de Declasse Valton L35 var. Bu da 1 milyon 670 binden 1 milyon 169 bine düşüyor. Willard Edora var arkadaşlar. Bu da 1 milyon 250 binden 875 bine düşmüş. Declasse Impeller LX var arkadaşlar. Bu da 1 milyon 465 binden 1 milyon 25.500'e düşmüş. Bir diğer indirimimiz de Benny's Original Motorworks arkadaşlar. Truffade Nero 1 milyon 440 binden 1 milyon 8 bine düşmüş. Bu araç da güzel bir araç arkadaşlar, alabilirsiniz. Bir de bunu upgrade edebiliyorsunuz. Bu hale geliyor araç. Bu hafta HSW arkadaşlar burada Textile City'de. Junk Energy de burada arkadaşlar. East Vinewood'da ve 2 dakika süresi var. Normal olanı da burada Rockford Hills'te arkadaşlar. Bu da 2 dakika 5 saniye diyebiliriz buna. Bu hafta Gunman'e geldiğimizde aynı şekilde E-Sticker var. Bu GTA pozisyonlarında bedava arkadaşlar. Battle Rifle var. %50 indirimde. Stun Gun var. %20 indirimde. Combat Shotgun %40 indirimde. Duesenberg Sweeper %20 indirimde. Vintage Pistol de %20 indirimde arkadaşlar. Maalesef bunu bilmiyorum. Yüzde kaç indirimde? Muhtemelen ama %20'dir bu da. Aynı şekilde bombalarımız %20 indirimde. Body Armor'lar da %20 indirimde. Hatta şunları fullleyelim. Bu hafta Çark'ta arkadaşlar araba olarak Albany Cavalcade X-Large var arkadaşlar. Bu araç güzel bir araç bence. Hatta hemen sizler karşısında bir şurada bir çark çevirelim. Hiçbiri gelmedi, bari bu gelsin be. Yine kaçırdık, yine kaçırdık. Keşke geldi. LS Car Meet'te bu hafta ödülümüz Lampadati Propose Rally. Bu aracı almak için LS Car Meet serisinde bir kere top 3'e girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece bir kere. Ondan sonra bu araç sizin oluyor. Bunu da nasıl alıyorsunuz? Tekrardan göstereyim. M'ye basıyorsunuz. LS Car Meet. Buradan Prize Ride Challenge'a basıyorsunuz. Burada Claim Prize Ride var arkadaşlar. Bu açılıyor. Buna basıyorsunuz ve aracınızı alıyorsunuz. Bu haftaki Premium Test Ride'ımız bu arkadaşlar. Böyle göstereyim. Diğer test araçlarımız bunlar. Bunlar mağazadan kalkmış araçlar arkadaşlar. Bunları almak isterseniz buradan alabilirsiniz. Bu hafta Premium Deluxe Motorsport'ta arkadaşlar. Araçlar bu şekilde. Ben şu arabayı almak istiyorum şahsen. Yanlış bilmiyorsam bunlar da mağazada yok arkadaşlar. Bunları mağazadan alamıyorsunuz. Şu araba ne kadarmış hemen bakalım. Tamam, alırız bunu, sıkıntı yok. Arkasını bir görebiliyor muyum ya? Onlardan bakıyorduk, bir yerden bakıyorduk. Şöyle bakayım. Ben bu arabayı alacağım abi. Evet, Luxury Autos'ta da bu görmüş olduğunuz araçlar var. Pek benlik araçlar değil. Son olarak da Salvage Yard'a geldik arkadaşlar. Blitz'te Kanjo'yu arkadaşlar podyumdan çalıyoruz. Champion'ı McTony'den çalıyoruz. McTony Robbery ile yapıyoruz daha doğrusu. Pegasi'yi de Gangbanger'dan yapıyoruz. Bilginize. Evet, haftalık güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda lütfen buluşalım. İçeriği beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.